Ah ana kuzusu bir başına kalmış buralarda. Ya
Ben gayet güzel bakıyorum kızıma Name.
Benim kızıma da iyi bakıyordun. Ne oldu? Soktun tımarhaneye, attın delilerin arasına. Delirttin kınalımı.
Rukiye tedavi görüyor, iyileşecek anne. Delirmedi benim karım. Depresyonda sadece.
Ne işi var tımarhanede o zaman?
Ya orası tımarhane değil, hastane. Akıl hastanesi.
Ay ben ölem. Benim kızım nerelerde? Ne dedin, ne dedin, ne delirttin kızımı?
Bir sıcak çayın yok mu bacanak? Dilimiz damağımız kurudu vallahi.
Ya tamam bacanak, demleriz demleriz.
Gümüş Hanım nerede? Çayını çorbanı kendin yapıyorsun değil mi?
Tabii ben yapacağım. Gümüş ablam bir iş yapacak bana. Ben her şeyin altından kalkıyorum alimallah.
Tenezzül edip yanımıza gelmiyor demiyorsun da şuna. Kandırdınız bacımı, kandırdınız. Saf bacım benim. Neler umdu neler buldu. Sonunda kafayı yedi sayenizde.
Saygımdan sevgimden susuyorum ama ağır konuşuyorsun bak Name.
Canları yanıyor bacanak. Siz de varmayın çocuğun üstüne.
Sana mı düştü ne yapacağımız?
Uçtu kızımın aklı uçtu. Besledim büyüttüm yaktı kendini. Vardı şu sümüklüye yaktı kendini.
Ya ben ister miyim Rukiye buralarda bir başına kalsın? Kaderimiz buymuş, ne yapalım? Zaten canım burnumda. Anne sen de ağlama artık. Rukiye ölmedi, iyileşiyor.
Nasıl ağlamayayım? Kızım aklını kaybetmiş. Hem suçlusun hem güçlüsün. Dikilmişsin karşıma.
Bak yanımızda bize destek olacaksanız başımın üzerinde yeriniz var. Ama kavgaya dövüşe geldiyseniz hemen gidin buradan.
Rukiye'yi almadan hiçbir yere gitmeyiz.
Sana deliler gibi aşık bir kocan var. Dünyalar güzeli bir kızın. İsmi Gümüş. Gümüş ablanı çok seversin. O yüzden adını Gümüş koydun. Çok güzel bir işin var. Kocanla omuz omuza çalışıp hayatınızı kazanıyorsunuz. Yalıdaki herkes seni çok sever. Yemeklerine de bayılırız. Pek çoklarına göre rahat, sorunsuz bir yaşamınız var. Mutlu olman için binlerce nedenin var. Onları düşün. Aileni, seni sevenleri, sahip olduklarını. Rukiye, biz seni kaybetmek istemiyoruz. Sen de buna izin verme. Hayata sarıl, sevdiklerin için, aşkın için, Orhan için, kızın için yap bunu Rukiye.
Zaten bir kaçsak Orhan'la ne güzel çocuklarımız olacak. Böyle boy boy çocuklar vereceğim Orhan'ıma.
Dur oğlum dur. Bak, Allah kahretsin. Pınar ya, şu halimize bak ya.
Baba resim defterimi gördün mü? Bulamıyorum.
Ne bileyim kızım, odana bak, oradadır.
Baktım yok.
E çantana bak.
Yok, çantamda da yok. Bugün resimlerime bakacak öğretmenim.
Kızım bir deftere sahip çıkamıyorsam ben ne yapayım? Bak işte odana bak. Ara bir şey yap, oradadır. Hangi birinize koşayım? Süpermen miyim ben?
Yenge, dedem geldikten sonra mı gitsem?
Sen işine gücüne bak kızım. Evde beklemenin kime ne faydası var, ben buradayım nasılsa.
Yani ne bileyim, ya bana ihtiyacınız olursa burada?
Ay Allah korusun, kötü bir şey olursa bir telefonla gelirsiniz. Şirkette olup Mehmet'e yardım etmen daha iyi olur. Aklımıza kötü şeyler getirip kötüyü çağırmayalım kızım. Babam iyidir. Sakinleşince çıkar gelir.
İnşallah yengecim, inşallah. Doğru söylüyorsun. Ben şirkete gidip işlerle ilgileneyim. Mehmet de rahat rahat dedemi arasın. Geç bile kalmışım.
Allah zihin açıklığı versin kızım.
Vallahi sana da kolaylıklar versin. Bakıyorum da seninkilerin daha yerlerinden kıpırdamaya hiç niyeti yok.
Arsız bunlar çocuğum, hala anlamadın mı? Asalaklar böyle olur. Ah, babam gelmeden gitmeyeceklermiş.
Ay ne yüzle?
Onların yüze mi ihtiyacı var kızım? Babamı da çileden çıkardılar. Oysa babam rahat rahat gitsinler. Geldiğimde yüzlerini görmeyeyim diye gitti. Ay adamı huzurundan da edecekler.
Yenge biz elimizden geleni yaptık ama. Dedem artık Dilruba'nın gerçek yüzünü biliyor. Eminim o gerekeni yapacaktır.
Yine aklını çelmesin de babamın.
Canım çocuk mu var karşılarında? Kolay mı dedemi kandırmak? Biz biraz geri çekilelim bence. Gerisini dedem halleder.
Babama kalırsa yandık vallahi. Ben kovmasam bunların da gidecekleri yok.
Yenge geciktim, benim çıkmam lazım. Dedem ararsa ve herhangi bir gelişme olursa lütfen beni haberdar edin.
Ararım kızım, iyi çalışmalar sana.
Sağ ol yengecim. Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Müdür bey tekrar tekrar baktınız değil mi?
Bakıldı Mehmet Bey. Tüm ekiplere de bilgi verildi. Ama maalesef hiçbir bilgi yok. Kendisini gören dahi olmamış.
Yani başına bir şey gelmesinden korkuyoruz. Telaşımız ondan. Bir an önce dedemizi bulmamız lazım.
Sakin olun Mehmet Bey. Kötü bir şey olsa daha çabuk bilgi alırdık. Teşkilatımıza güvenin lütfen. En kısa zamanda iyi haberlerle döneceğim size.
Teşekkür ederim. İlginize sağ olun. Haberlerinizi bekliyoruz.
Tamam, iyi günler.
İyi günler.
Ne dedi?
İstanbul Emniyeti ayakta. İzine bile rastlayamamışlar. Haber yok diyor.
Mehmetciğim, bana bak. Dedem şu anda bir yerlerde kafasını dinliyordur. Vallahi boşa telaşlanıyoruz.
Gümüş İstanbul'u didik didik ettik yok. Nerede peki bu adam?
Mehmet, Afyon'a gitmiş olmasın dedem?
Vallahi olabilir ya.
Ara bir ara.
Benim aklıma nasıl gelmez bu? Fatma Hanım, benim Mehmet.
Aa, merhaba Mehmet Bey, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok sağ olun.
Dedem orada mı?
Yo, burada değil.
Ya hemen telaşlanmayın. Biz herhalde yanlış anladık.
Tamam, gelecek mi peki?
Sanmıyorum geleceğini. Boşuna hazırlık yapmayın. Tamam. Size kolay gelsin. Tamam.
İyi günler.
İyi günler. Of dede neredesin ya?
Mehmetciğim sakin olmamız lazım. Bulacağız dedemi.
Merhaba.
Merhaba.
Selam. Günaydın.
Hoş geldiniz.
Günaydın.
Merhaba. Merhaba. Oo.
Günaydın.
Günaydın.
Bugün ne kadar hoşsunuz. Işık saçıyorsunuz vallahi.
Allah Allah.
<laughs> Günaydın.
Günaydın abi.
Hayırdır? Toparlanıyor musun? Odanı mı değiştiriyorsun Berk kardeş?
Gidiyorum.
Havlu atıyorsun yani.
Vallahi tam karşılığı buysa evet. Ya abi, geleceğimin olmadığı yerde niye dirsek çürüteyim ki? Ömrümü Mehmet Bey itibar yapsın diye buraya gömmeye hiç niyetim yok.
Ya kaçarak, her şeyi bırakarak ne kazanacaksın? Sıfır.
Abi, umurumda değil. Balık tutarak yaşarım daha iyi.
Yırtıcı ol biraz Berk kardeş. Sahip çık babanın malına.
Ya abi, ne yapabilirim ki? Dedem önümü sonsuza kadar kapattı.
Sen de aç o zaman abicim. Sen haklısın. Ben onu bilir onu söylerim. Bak ben ömür billah ezilenin yanında oldum. Sana yardım edeceğim.
Hangi konuda?
Gel el ele verelim, bitirelim Mehmet Bey'in saltanatını. Hak edenler otursun oğlum o koltuğa. Ha?
Nasıl?